İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı. Ey peygamberim, biz bu kitabı sana hak ile indiriyoruz. Bu kitabın içinde hak var. Bu kitapta batıla yer yoktur. İki, bu kitap haklı olarak indirilmektedir. Allah yeryüzünde insanları yaratmış, onları el yordamıyla bocalar bir vaziyette, ne yapacaklarını bilmez bir vaziyette bırakmamış da onlara bir kitap göndermiş, bir hayat programı göndermiş. Öyleyse bu kitabın gelişi haklıdır. Bir üçüncü anlamı da var bunun. Bu kitap tüm hakları belirleme yetkisine sahip olan bir kitaptır. Yeryüzündeki tüm hakları belirleme yetkisi bu kitaba aittir. Ana hakkı, baba hakkı mı, evlat hakkı mı, öğretmen öğrenci hakkı mı, işçi işveren hakkı mı, devlet teba hakkı mı, hangi haktan söz ederseniz edin, tüm hakları belirleme yetkisi işte bu kitaba aittir. Mesela mirasta erkek iki alacak, kadın bir alacak demişse, kadına ve erkeğe böyle bir hak vermişse, bu kitabın dışında hak arayışı içine girerseniz batıla düşmek zorunda kalırsınız, batıla gitmek zorunda kalırsınız.